Çünkü biz Lozan'da demir yolunu hudut kabul ettik. Dünyada eşi emsali olmayan bir huduttur Türkiye-Suriye hududu. Demir yolu icabında bir köyün içinden geçmiştir. İçinden geçen o köy ikiye bölünmüştür. Yarısı Suriye'de, yarısı Türkiye'de kalmış. Suriye'deki parça Suriye doğru gelişmiş, Türkiye'deki parça Türkiye'ye doğru gelişmiş. Arasında 1 kilometre mesafe yoktur. Böyle bir hudut nasıl oldu biliyor musunuz? Franklin Bouillon, Fransız Hariciye Vekili. Henüz Türkiye hiçbir zafer kazanmadan 1921'de Ankara'ya gelerek bu hududu çizdi, tespit etti. Fransızlar çekildi demiryolunun güneyine. İstisnası Antakya'dır. Adana'nın dört yol kasabasından o tren yolunun düzlüğüyle devam eder İskenderun sahiline kadar. İskenderun hariçte kalmak şartıyla, Antakya hariçte kalmak şartıyla Ankara İtilafnamesi anlaşması denilen bir anlaşmayla bu hududu çizdi. Niye çizdi biliyor musun? Maraş ve Antep'teki halkın Fransız ordusuna karşı mukavemetinde. Maraş ve Antep'teki kahramanlığa baktı, Fransız ordusu harcanıyor. Bu bir İngiliz hilesiydi. İngilizler Maraş'ı evvelce onlar işgal ettiler. Sonra Musul petrollerinden pay vermemek için Fransızlara dediler ki biz üssül harekemizden çok uzaklaştık. Üssül harekeleri Urfa. Burası size yakın, size verelim. Onlar da ahmakça bana ikramda bulunuyor diye trompet çala çala Maraş'a girmeye kalktılar. Lakin İngiliz çıkarken bir Ermeni'yi ayarladı. Fransız ordusu girerken bir Müslüman kadının çarşafını yırttı. Ve bu bir infiale sebep oldu. Kısa kesiyorum, infiale sebep oldu. Binlerce Fransız askeri öldü. Fransa bunun üzerine gitti istihbaratıyla. Baktı ki Kuvayi Milliye denilen hareket Mustafa Kemal'le anlaşmış İngilizler. Bizi Musul petrollerinden pay verdirmemek için bu müttefikimizin bize bir suikastli oyunu, bizim ordumuzu burada harcıyor.
Bunu Franklin Bouillon Fransız parlamentosunda ifşa etti. Muhalifler tenkit ettiler. Yani bir mahalli mukavemet karşısında bu kadar araziyi Türklere teslim edip de niye çekildin? Halktan aldığı birkaç mektup okudu. Bunlar zabıtlarda elimizde var. Bir Fransız kadını diyor ki bir misalini vereyim size. Benim iki oğlum vardı. Biri Verdun'da şehit oldu. Verdun Harbi Umumi'de Almanlarla Fransızlar arasında şiddetli bir muharebenin cereyan ettiği yerdir. Ve Fransız şehridir. Fransızlar vatanlarını müdafaa ettiler. Onun resmini çerçevelettim, duvara astım. Komşularımı çağırıyorum. Çay ziyafeti yapıyorum. Oğlumun resminin altında onlarla sohbet ediyorum. Oğlum vatanı için şehit oldu diye iftihar ediyorum. İkinci oğlumu Maraş, Adana arasındaki Gavur Dağları'nda siz öldürdünüz. Onun resmini asıp da vatanı için şehit oldu deyip onunla iftihar edemiyorum. Bana söyler misiniz? Fransa'nın Maraş'ta, Antep'te menfaati neydi ki oğlumu orada öldürdünüz? Bu okuyucu mektupları, vatandaşlardan gelen mektuplar. Ve sonunda da diyor ki, sulh takarrur ettiği takdirde Türkiye İngiliz himayesine girecek. Bizimse Türkiye'de yatırımlarımız var. Biz Türkiye'den kovulacağız. Ben şimdiden bu millicilerle, Kuvayi Milliye adını da bizim Harekat-ı Milliye'ye takan Fransız basınıdır. Bizimkiler öyle bir şey ortaya çıkarmış değildir. Kuvayi Milliye Fransız basınının verdiği bir isimdir. Bu milliciler İngilizlerle anlaştılar. Fransa'nın müstakbelde menfaati Türkiye'de bozulacak. Yani Zonguldak kömür işletmesi onlarda, Ege'de demir yolları işletmesi onlarda, bir sürü imtiyazları vardı. Bunlar elimizden gidecek. Ama netice Kemalistlerle İngilizlerin ittifakını öğrendiler. Buna dair çok söz söylenir eğer bunu genişletecek olsak. Ruslar da bunu öğrendikten sonra Yunanistan'a yardım teklifinde bulundular. Dimitri Kitsikis'in kitabı 70'lerde yayınlandı. Bir doktoradır, Paris'te bir doktoradır. Yunan bunu söylüyor. Ruslar yanlış hata oynadıklarını, Mustafa Kemal'in İngilizlerle anlaştığını, Mustafa Kemal'in emperyalizme karşı mücadele etmediğini, Bundan dolayı Yunan'a yardım teklifinde bulunduğunu adam söylüyor. Tafsilatını oradan okursunuz. Yunan propagandası. Dimitri Kitsikis. Ha, Fransız Hariciye vekili bu ifşaatta bulunuyor. Bunun manası şu. Bu düşüncelerle bu hududu çizmiş gitmiş. Sen Yunan'ı yendim diyorsun. Tarihte misli menendi görülmemiş bir zafer kazandım diyorsun. Bunların hepsi yalan. Yunan'a karşı çıkarabildiğimiz asker miktarı büyük taarruzda 190 bin civarındadır. 200 bine varmaz. Çanakkale'nin sade şehidi 400 bindir. 253 bin cephede, 150 bin hastanede, şurada şu Haydarpaşa'daki Numune Hastanesi baştan başa Çanakkale yaralılarına bakmıştır. Buradan 150 bin cenaze çıkmıştır. Çanakkale'nin şehit adedinin yarısı kadar asker çıkardın. Peki Yunan ne kadar çıkardı? O da o kadar. Ya sen Malazgirt'i hatırlamıyorsun. 50 bin Müslüman Türk, 250 bin Bizans ordusunu hak ile yeksan etti. 1'e 5. 1'e 5 ve bir günde. Bir tek günde. Sen Yunan'la 2,5 sene dövüştün. Sakarya'ya kadar kaçtın. Sakarya'da İngiliz'in yardımı kesmesi vesaire çeşitli sebeplerle galip geldin. Ya mübalağa edip de Türk tarihinin en büyük zaferi gibi gösteriyorsun. Peki bu zaferin neticesi ne olacaktı? Lozan Sulhü. Ulan bir adım ilerisini istesene Fransa'dan. Bana diyorlar ki Lozan'ın hakkındaki hakikatleri tahrif ediyor. Ya hadi ben kitabımı yazdığım zaman Lozan zabıtlarının Latincesi yoktu. Meclis adına basılmış Osmanlıcası vardı. Bugün İş Bankası onu yeni Latinize olarak çıkardı. Herkes alsın okusun. Bana İsmet Paşa'nın bir sözünü göstersinler. Batum misak-ı milliye dahildir. Bizim olması lazım. Batı Trakya misak-ı milliye dahildir. Bizim olması lazım. Ege Adaları misak-ı milliye dahildir. Bizim olması lazım. Kıbrıs bizim olması lazım. Antakya bizim olması. Halep. Böyle bir şey yok. Hiçbirini talep etmiş değildir. Suriye'den de bir adım ilerisini istememiştir. Ya demir yolu o günkü şartlarda kabul ettik ama demir yolu hudut olur mu demesi lazım. Hele Irak hududu daha rezilanedir. Dağların tepesinden Dağlar biter, mümbit arazi başlar, Irak. Senin alakan yok. Bunları talep etmediği gibi bazıları kucağına düştüğü halde istemedi. Benim burada maksadım Lozan'ı anlatmak değil ama bu dehşeti kavramanız için iki misal vereyim. Batı Trakya'yı, zabıtları okuyun görün. Yunan'dan alıp Bulgar'a vermeye çalıştı. Venizelos diyor ki, ben bu Bulgarları anlamıyorum. Bizimle savaşıp da harp mı kazandılar ki Batı Trakya'yı bizden istiyorlar. Ama onların Ege Denizi'nde bir sahili olsun diye böyle düşünmelerini gene anlayabiliyorum da İsmet Paşa'nın burayı bizden alıp Bulgarlara vermek istemesini bir türlü anlayamıyorum. Bizimle Bulgarlar arasında ne fark görüyor ki? Ege'deki adalara gelince ikinci Murahhas Rıza Nur diyor ki o vatansever adam, o güya ırkçı, Türkçü olan adam, verdiler almadık diyor. Ege adalarını bize verdiler, almadık. Çünkü buranın ahalisi ekseriyetle Rum'dur. Arazisi de taşlıktır. Burası sadece Türkiye'ye saldırmak için bir üssül hareke olarak kullanabilir. Bunu elde tutmak için donanma gereklidir. Bu da masrafı muciptir. Onun için almadık. Ama daha çirkin bir şey söylüyor. Muhtıra teatisiyle başlayan müzakerede bize Çanakkale'nin trafiğine hakimdir diye 4 ada verdiler diyor. Bunlardan birisi Limni. Bizim askeri müşavirimiz Limni adasını zapta geçmeye unuttu. Lord Curzon umumi celsede bizimle alay etti. Biz Türklere burada 4 ada verdik. Biri de Limni adasıydı. Onu zapta geçmediklerine göre herhalde istemiyorlar. Bunu bir daha mevzu bahsedecekler zannetmem dedi. Biri çıkıp da ya bu zuhulen oldu diye bağırmadı. Limni adası Mustafa Kemal'e 15 sene Genel Sekreterlik, Riyaseti Cumhur Genel Sekreterliği yazan Tevfik Bıyıklıoğlu'nun ihaneti veya gafleti fark etmez yüzünden bugün Yunanistan bayrağı dalgalanıyor. Yunan toprağıdır bugün. Çanakkale Boğazı'nın önündedir. Bakın. Bu facialar sebebiyle biz Arap alemine sırtımızı dönüp Türkçü, ırkçı bir siyasete döküldük. Bunun bir tezahürünü, Suriye ile ilgili bir tezahürünü size söyleyeyim de bu bahislerin her biri müstakil bir sohbet olacak hacimde işlerdir.